Evet komşu. Çok mu lezzetli?
Buyurun.
Evet. Bu da benim kahvemmiş.
Hı hı.
Tamam mı?
Çok mu lezzetli?
Aa, kahvem de var. Bak benim de... Ay!
Ay döktüm.
Olsun, kurur.
Öf! Kurumaz.
Kurur şimdi.
Kurur kurur.
Kurumaz.
Hava sıcak, kurur.
Kurumaz.
Şöyle kıvır şunu. Şöyle yap. Heh. Tamam. Beni çekmiyorsun değil mi?
Çok mu lezzetli?
Evet. Buraya da döküşüm.
Olsun. Bilgisayarında ne yapıyorsun?
İş yapıyorum.
Yemeğini de yer misin?
Nerede?
Kahveni iç.
Bu çay.
Yapma, dökersin.
Dökeceksin ama gene dökeceksin gene. Hadi iç kahveni.
O çay.
Tamam, çayını iç.
Evet kardeşim. Merhaba ya. Ellerimi yıkamam gerekiyor.